Selamünaleyküm arkadaşlarım. Allah'ımıza çok şükür. Dünkü hayrımızı çok güzel bir şekilde halletmiş olduk. Bir kuyu yaptıralım dedik. İki kuyu parası çıktı. Daha çıkıyor, daha geliyor, daha yolda var. Allah'a çok şükür. Çok mutluyum. Çok mutlu oldum. Gerçekten nasıl arkadaşlarım varmış ya. Nasıl sevenlerim varmış. Allah'ım herkese nasip etsin böyle bir şey. Hepinizin faydası oldu. Hepinizin bu dekontları olanlar var ya. Onu böyle asın diploma gibi duvara. O çok büyük bir şey yaptınız siz. Onun için arkamda da çok büyük abiler vardı. Allah razı olsun. Zaten daralmayacağımızı biliyordum ben. Sorun yoktu. Yalnız dün gece bu iş ismini bulduk, koyduk kuyunun <clears throat> yarım saat, bir saat geçmedi. Mutluydum yani. Biri sayfama link atmış. Ali abi buraya da yardım edebilir misiniz? Belki diye. Görüverince şok oldum. Yine aşure oldum yani. <clears throat> Kafam Allah bullak oldu. Nevşehir'de 16 yaşında bir kız çocuğu. Üçüncü ameliyatın olması lazımmış Avrupa'da. Değilse kaybedeceğiz. Onu görünce bet beniz kalmadı bende. Ne bileyim yani bir baba olarak değil yani bir insan olarak. O annenin babanın mesela ne düşündüğünü ben iyi bilirim. Çaresizlik ne demek iyi bilirim. Elimden bir şey gelmiyor. Benim çocuğum ağlardı, doktora giderdi veya gece ağlardı, uyuyamazdı da ben de ondan ağlardım kızımla. Elimden bir şey gelmiyor ya, onun için ağlardım. Ne yapsam, niye yapamıyorum, elimden niye bir şey gelmiyor diye. Belki de kulağı ağrıyordu yani onun için. Ama bu ameliyat işi, bu para 30 bin lira euroymuş. Ben bir Nevşehirli olarak diyorum ki arkadaş, Nevşehir'imiz çok zengin bir il. Kayseri, Nevşehir ikisi de çok zengin. Yazın bütün diskolar, otellerin önü hep 38 plaka Kayseri. Bu su kuyusuna da çok Kayseri'den yardım geldi. Allah razı olsun kardeşlerim yani. Yanlış anlamayın da diyorum yani şöyle bir diyeyim ki. Hani bu zenginler var ya, geceleri bütün diskoların önü, barların önü Nevşehir'de olsun, Avanos'ta olsun, Ürgüp'te olsun. Hep bu gençler, zenginler atlarında arabayla kaç lira harcıyorlar bilmiyorum geceleri. Onun ama bir paket sigarasını verseler var ya, bu çocuk ölmez. Bu çocuk ölmez. Ben de diyorum ki Nevşehir'de o kadar galeriler var. O kadar zenginler var, oteller var. Her otel 5000 lira verse 20 otel ya. Fazlasına da gerek yok. O galericiler, bütün iş adamı, ya Nevşehir demek iş adamı, kamyoncu, tırcı böyle Nevşehir'in yani durumu Allah'a çok şükür bazı illerden iyidir yani. Nevşehir'de kimse açlıktan ölmez pek. Onun için turistik yer.
Ben bir Nevşehirli olarak kendime gam yediremiyorum arkadaş. O çocuğun kaybetmemize gam yediremiyorum. Benim yapacağım iş değil bu. Bu gömlek bana 2-3 numara büyük. 30 bin euro. Çok büyük. Ama Türkiye'den tek istediğim var. Biz bunu hallederiz. Gümrük Bakanlığı bana müsaade edecek. Benim arabamı satacağım orada Türkiye'de. Burada para etmez. Burada kimse alamaz onu. Benzini bağlı, ruhsatı bağlı, bilmem neleri bağlı. Burada Almanya'da kimse binemez buna. Zor. Ama bunu Türkiye'de satılırsa, Türkiye'den biri alırsa bunu, galeri fiyatı ne? Ondan çok çok aşağı fiyatlara. Galeride bu araba 500 bin lira mı? Ben de 300 bin lira, 200 bin lira aşağı mesela. Böyle yani. Şimdilik böyle diyorum yani, fiyat bilmiyorum. Hem galerici kazansın alan, hem de bir tane arabaya binsin, hem de ben bu çocuğu kurtaralım. Ben vereceğim bunun parasını arkadaş. Eğer böyle yapar da Gümrük Bakanlığı bir kereye mahsus benim arabama müsaade ederse Türkiye'de satılmasına bir can kurtaracak. Ben de çok mutlu olacağım. Arabası batsın ya. Arabası batsın. O para var ya, Türkiye'de bir tane normal bir taksi ya 30 bin lira. Belki de birazı toplanmıştır paranın hesabı ama bu bir taksi parası ya. 10 tane galeri 5'er bin lira koysalar bu taksiyi bir tane ortaya alırlar, derler al bu taksi sizin bu çocuğa olsun ya. Sadakanız olsun ya. Ben o arabamı helal kazandım. O helal bir gram faiz olmadan o içinde kazandığım paradan o çocuğu kurtarmak istiyorum. Varsa arkamdan biri gelsin. Serdar. Arkadaşım Serdar. Avanoslu biliyorsunuz. Sarılarlı. Serdar Önlü arkamda. Mehmet Konak Yeşilsallı Münih'te. Böyle dostlarım var benim. Arkamdalar. Biz bunu böyle de yaparız. Ama niye? Niye hepimizin vicdanı canı varken niye iki kişi? Bielefeld'de bir abim var. Tanımıyorum da ama arkamda. Antalya'dan otel arkamda. Antalyalı otel beni tanımıyor arkamda. Böyle şeylere. Arkadaş biz bunu 3-4 kişinin hallederiz. Ya utanıyorum. Yapamazsak utanıyorum. Gerçekten utanıyorum. Yalnız biz her şey yaparız. Onu yine kurtarırız. Biz ya ne bileyim parası bat, para ne ya? İnsanlık arkadaş, insanlık. Nevşehirli olarak ne bileyim ben gururuma yediremedim. Param yok arkadaş, bak bana bir inanın. Bana den ki yani arabaya biniyor diye beni zenginliği sanıyorsun. Ben tırcı maaşım var benim postanede. Başka bir bokum yok. Benim birikmiş param ne yok arkadaşım. Benim bir şeyim yok. Bir arabam var. Alın. Hadi satın alın verin. Vermezsem adiyim ben ya. Ya bu işler şaka değil ya. Para ne ya para? Dünkü su kuyusuna yaptırdığımız Afrika su kuyusuna arkadaşlarımın Daha oradan artan parayla çok aile mutlu olacak. Belki de buraya da yardım edeceğiz onun içinden. Bir can kurtaracağız ama o su kuyusu var ya, ah ah, işte orada yazıyor. Kefen alacağım pazardan 1-2 metre kefen koyduracağım mezara. Ondan başka, kefenden başka bir şey gitmez. O apartmanların, o dairelerin, o bilmem nelerin gitmez öbür dünyaya. Seni o çocuğa vereceğim 1 lira kurtaracak. Bu dünya para dünyası olmuş ya Allah, ne bileyim ya Rabbim sen bana yardım et. Benim arkadaşlarım var ya arkadaşlar, gelin de arkadaş görün. Kaç bin kişi yardım etti şu kuyusunda, şu çocukların verdiği paralara bir bakın ya. Adam Allah'tan korkuyor ya. Ne insanlar varmış ya. Helal olsun benim arkadaşlarıma la. Gururlandırdınız beni yine ya. Diyeceğim yani çok üzücü bir mesele arkadaşlar. Bu çocuk 16 yaşında ölüp gitmesine herhalde yani. Ben ne bileyim insanlıkta olmaz sanıyorum buna. Göz baka baka milletin parası var, o çevredekilerin de bunu öldürecekler. Olacak iş mi? Hiç düşünebiliyor musunuz? Bu para var ya. 30 bin lira ya. 100 bin lira mı yapıyor? Ne yapıyor ya? 100 bin TL yapıyor herhalde 30 bin euro. Ne bileyim o civarı yani. 100 bin lira ne ki ya? Bir araba ya. Dediğim gibi arkadaş, ben yalnız da hazırım onu, o çocuğu kurtarmaya. Nevşehir Haber Fip. Sizden ricam. Dağıtın bunu. Valiye söyleyin, vali beye. Kaymakam mı, belediye mi var? Bana yardım edin Ankara'dan. Gümrük müdürlüğünden bana müsaade alın, Alican bu arabayı getirip satabilir desin. Kağıdı verin, o çocuk yarın ameliyat olsun. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer şu anda zenginlerin birinde varsa o 30 bin lira veya o çocuğa ne kadar lazımsa ameliyatına, lütfen hemen verin, bu çocuk yarın gitsin ameliyat olsun. Size sözüm, söz Alican sözü, o verdiğiniz para faizini isterseniz onu da veririm. Borcumdur. Benim sözüm senettir. Ben o parayı size ödeyeceğim. Yeter ki yarın zenginin biri çıksın, şu çocuğu hemen bir acilen ameliyat ettirsin. Ne olur ne olmaz ertesi gün ölebilir. Yalvarıyorum. Zenginlerin kimde para varsa Nevşehirler. Nevşehirlik ya. Nevşehirler böyle olmaz. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. O kadar zengin var, ayıp ya. Çocuğu bak göz baka göz baka öldüreceksiniz ya. Gözünü seveyim, yapmayın abiler. Verin oraya biri, benim borcum. Serdar Önlü, Mehmet Konak. Münih'ten Yeşilsallı Mehmet Konak. Frankfurt'tan Sarılallı Serdar Önlü, El Eles'in sahibi. Bunlar şahit.
Biz üçümüz imza atıyor buna. Bu bizim borcumuz. Bunu biz toplayıp verip veya arabam satılınca vereceğiz. Ama siz bunu hemen halledin ne olur. Bu videomda şahit, senet gibi şahit olsun. Alican bu çocuğa yardım edene borçlu diyecekler. Eğer siz toplamıyorsunuz bunu biz yapacağız. Eğer yapamıyorsanız biz yapacağız bu işi. Ama şu çocuğu hemen bir kurtarın. Lütfen. Lütfen yapın biri. Zenginlerin birinde 100 bin lira veya oraya belki de 60 bin lira lazım. 40'ı toplandı bilmiyorum. 30 bin liranın yarısı belki birazı toplanmış. Ama yapın verin kimde para varsa. Al bu da size senet olsun. İmzalı senet Ali Can'dan. Ali Can da ben oraya 16 bin euro verdim de bana borcum vardı arkadaş. Sayfamda göstereceğim. Bakın ben bu adama borçluyum diyeceğim. Onu da biz öderiz. Benim arkamda arkadaşlarım var. Bana bir şey olmaz. Biz sözümüzün altında kalmayız. Arkadaşlarım, bana şu Türkiye'deki şu su kuyusu yaptıran, bu dekont ödeyen arkadaşlarıma çabalattırmayın. Onlar da çok üzülür. Onlar yapacağını yaptılar. 3 lira, 2 lira, 6 lira, 7 lira borç alan var. Öğrenciler ödediler. Onun için ben onları karıştırmak istemiyorum bu işi. Bu iş sadece Avrupa'da halledeceğiz. Nevşehir yapmıyorsa biz Avrupa'dakiler. Bunu yapmamız lazım. Bu bizim borcumuz. Herkes bir paket az sigara içsin. Herkes bir kere az araba yıkatsın ya. Ne bu ya? 7-8 euro veriyor sigaraya günlük 6 euro. Araba yıkanıyor 8-10 euro en az. Haftada yıkıyorlar bazıları. Onun için eğer olmuyor diyorsanız bana müsaade alın. Arabamı alın getiriyorum. Getirim. Mayıs'ta veya Mart'ta, Nisan'da getireyim. Satılsın, paranızı vereceğim. Alın ya, alın ya. Ondan sonra da hiç olmazsa bana görgüsüz Almancına BMW'ye biniyor gösterişline demesinler ya. Arabası batsın. Ben parayı sevmiyorum her zaman diyorum. Bu paranın ben ağzına sıçın. İnsanlık var, insanlık. Gelin de şu sayfamdaki arkadaşlarımdaki insanlıklara bakın. İnsan ağlıyor sabahlara kadar. Neyse hadi ben üzmeyeyim sizi. Özür dilerim. Bu videomda inşallah biraz fazla dağılır. Biri çıkacak yardım edecek. İnşallah. Değilse bilmiyorum artık. Hadi Allah'a ısmarladık. Kalın sağlıcakla. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size de bir şey göstereyim. Şu sayfayı görüyor musunuz? Şu sayfayı. Sıla Yolu İzin Yolu Bilgilendirme Platformu. Arkadaşlar bana bir tek bu sayfa yardım etti. Biliyor musunuz? Hollandalılar. Bunlara ben can borçluyum. Bir bu sayfa benim para topladığımı su kuyusuna paylaştı. Ve ben de ondan sonra videoda deyince buna teşekkür edince öbürleri de görmüş yapmış birkaçı bilmiyorum. Ben de şimdi bütün 5-6 gruba ben üyeydim. Hepsinden çıktım. Zaten girmiyordum da hepsinden çıktım. Bana lazım değil. Bana gurbette böyle sayfa lazım. Böyle vicdanlı biri olacaktı. Ben demeden adam kendi sayfasında benim paylaşmamı Atmış. Şaşırdım. Helal olsun dedim. Allah razı olsun dedim kardeşim. Çok da mutlu oldum, gurur duydum. Bak al. Sayfa paylaşmış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sayfamızda çok ısrar edilmesine falan filan. Alican abimiz para topluyor su kuyusu için Afrika'ya diye. Helal olsun. İşte bu sayfadan başka sayfam yok benim. Bir gruplarım gruplarda hiçbir şey, kimsede bir şeyim yok, zaten girmiyorum da. Buna ben helal olsun diyorum. Galiba Hollandalı bu sayfa. Hollandalı arkadaşlar. Allah razı olsun. Çok da yardım geldi Hollanda'dan. Burada gören Fransalılar yolladı. Yani teşekkür ediyorum. Sıla Yolu, İzin Yolu Bilgilendirme Platformu. Bir de Kapadokya'mız var. Kapadokya Türkiye'm. Orada yeni açıldı galiba. Orada bizden sayılır. Hadi Allah'a ısmarladık. Teşekkür ediyorum size. Ali abiniz yine kızdı bugün ya. <laughs> Neyse boş ver ya. Allah'a ısmarladık. Hadi ciao bella. Bye bye.